Hayatı renklendirmek için mutlaka sanatsal faaliyetlere de yer vereceksiniz.
Bu yıl sadece benim için değil, bütün Türkiye'de yaşayan insanlar için çok önemli bir yıl. Bu benim için de çok anlam taşıyor. 1983 yılında başladım tezhip minyatür çalışmaya ve 40. yılım Cumhuriyetimizin 100. yıl kutlamasına denk geldi. O bakımdan çok mutluyum. Hakikaten şanslı dünya insanlardan sayıyorum kendimi. 100. yılda 100 sanatçıların arasında seçilmiş olmaktan çok mutluyum ve bu sergimiz Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde yapıldı. Ve o müzenin içinde sergide bulunmak hakikaten benim için büyük bir şans ve coşku yüklüydü. Balıkesir Belediyesi'nin yapmış olduğu 100. yıl anlamlı bir yarışmalı sergide iki öğrencimin ödül aldığını öğrendim. Tabii bendeki coşku, duygu artık tavan yapmıştı. Çığlık attım bulunduğum yerde. Öğrencilerimden Alev Zaim, Ferahnur Mertel. İkisi de bu sanatta ödül aldılar. Benim için artık 100. yıl anlamında anlamı, anlamında anlamı tarif edemiyorum, anlatamıyorum. Çok duygulu anlar yaşadım. Sadece onların ödül almasıyla değil, bütün öğrencilerimle, eski öğrencilerim olsun, İstanbul'un dışına gitmiş olan öğrencilerim arada arar. Çok mutluyum. İyi ki Atatürk'ün kızıyım. Onun yolundan devam ediyorum. Bu sanatı öğrettim, öğretmeye çalışıyorum. Kendim de öğreniyorum. Dolayısıyla 100. yılda bu anlamlı olayları yaşamak beni son derece heyecanlandırdı. Hala da heyecanlanıyorum. Hele Atatürk'ümüzün fotoğraflarının arasında o muhteşem insanın önündeyim sanki şu an. Duygularımı anlatamıyorum.
Leman hocamıza bir tanıştım. Zaten derya deniz. Zaten üzerine bir sürü şey öğrendim. Ben hiçbir şey öğrenmemişim ki yani o zaman Leman Hoca ile karşılaştıktan sonra anladım. Hakikaten tecrübem çok arttı. Leman Hoca bizim her zaman itici gücümüz olmuştur. Leman Hocamızın teşvikiyle başladığımız yarışma projesinde Cumhuriyet'in 100. yılı dolayısıyla Balıkesir Kent Konseyi'nin Sanatın 10 Hali diye üçüncüsünü düzenlediği bir yarışma vardı. Cumhuriyetimizin bugünlerini yansıtmak istedim. Türkiye haritası üzerinde bu çalışmamla da Balıkesir Kent Konseyi'nin özel ödülünü aldım. Bununla da çok gurur duyuyorum. Leman Hocam'la birlikte gittik.
Hocamı görünce dedim ki hocam ben sizin öğrenciniz olacağım. 2016 yılından beri onunla çalışıyoruz. Çok güzel projeler çıkarttık. Tezhibi sevdirdi bana, minyatürü sevdirdi. Ve Cumhuriyet'in 100. yıl dönümü konulu bir minyatür hazırladım. Tüm yaz onunla ilgili çalıştım. Ve çok güzel dereceler getirdik Büyükçekmece'ye. Ben minyatür dalında birinci oldum. Daha sonra hocamla birlikte gittik ödül törenine. Gerçekten çok inanılmaz ödül töreni geçirdik. Çok mutlu olduk. Aynı zamanda böyle güzel bir ödülü Büyükçekmece'ye getirmek de çok gururlandırdı bizi. Tabii hepsi Leman Hocam sayesinde.
40 yıl önce Bakırköy'de oturuyordum. Uzun yıllar Bakırköy'den Topkapı Sarayı'na giderek eğitimimi aldım. Yıllar sonra Büyükçekmece'ye geldik. İyi ki geldik diyorum. Çünkü bambaşka dünyada yaşadığımı hissediyorum.
Leman abla geleneksel minyatür dalında gerçekten artık uzman ve danışacağımız bir insan. Kendi işinde çok içten, çok başarılı oldu. Bizim için de bir örnek ve onu bırakmak istemiyor insan. Leman hocamla uzun yıllar daha da çalışmak istiyoruz. Yani çok çok daha alacağımız şeyler vardır, ben biliyorum. Yani onun çalışmalarını ara ara kendi öğrencilerimize de anlatırım. Danışacağımız şeyleri de yine danışırız. O her zaman yanımızda olsun.
Senelerini tezhip minyatür sanatına adamış, bu konuda çok ciddi mücadeleler vermiş sevgili Leman Dinçtürk ablacığımın böyle bir programla anılmasını çok anlamlı ve çok özel buluyorum. Öncelikle bu konuda sizleri de kutluyorum. Lemoş ablacığım diyorum kendisine. Uzun seneler birlikte birçok projede yer aldık. Birçok konuda kendisiyle fikir alışverişinde bulunduk ve son derece önemli projelere imzalar attık. Kendisinin yetiştirdiği öğrencilerinin çok şanslı olduğunu düşünüyorum ve yetiştirmeye de devam ediyor. Bu da çok anlamlı. Çünkü gelecekten gelen bu sanatımız böyle doğru sanatçıların öğretileriyle daha anlamlı olacaktır. Daha uzun seneler bu sanatla uğraşmasını kalben diliyorum.
Bugüne kadar beraber olduğum her öğrenciden öğrettim ve ben de birçok şey öğrendim, deneyim kazandım. Öğretirken öğreniliyor. Belediyemizin imkanlarıyla burada çalışmak çok çok farklı. Yani ben sadece bu sanatı icra etmekten ziyade araştırmayı çok seviyorum ve bu konuyu da öğrencilerime aktardığımı, onların da coşkuyla, büyük bir aşkla bu sanata bağlanıp ben nasıl ki hocalarımın peşinden gittim, onlar da işte dördüncü kuşak olarak peşimizden geleceklerine inanıyorum.
Tezhip ve minyatüre merak saldım. Leman Hanım'la tanıştım ve hayatımda bir dönüm noktası oldu. Leman Hanım çok özverili, her şeyi bizimle paylaşmayı, bize sunmayı çok seven bir hanımefendi. O kadar bunu severek yapıyor ki hiçbir zaman bir şey yaptığını bize hissettirmiyor. İyi ki Leman Hanım var, iyi ki biz onunla tanıştık.
Leman Hoca bize anne gibi davranıyor, her şeyimizi düşünüyor. Bütün bilgilerini bize aktarmak için elinden gelen her şeyi yapan bir öğretmen. Onu çok seviyoruz. Bütün öğrencileri çok seviyor. Bir başlayan bir daha bırakamıyor onu. İnşallah devam ettiği sürece de hocamın öğrencisi olmaya devam edeceğim. Hocaların hocası Leman Hoca. <laughs> O bir tane.
Hakikaten bunu devam ettirmek şart. Tezhip dersimi Alev'e devrettim. Geçen seneden beri tezhip dersimizi o yürütüyor. Minyatür sanatımızı da devredebileceği ekip yetişti. Ve bu ekip yıllardır proje üretiyorlar. 2 sene önce Büyükçekmece'mizin minyatürlerini çalıştık.
Tezhip öğretmenliğine başladım geçen sene. O da bambaşka bir keyifmiş. Öğretmenin zevkini tatmaya başladım. Ne kadar teşekkür etsem az. Beni buralara getirdiği için, onunla karşılaştığım için çok mutluyum, çok gururluyum. İnşallah biz de aynı gururu, yani ben de şahsım adına yaşatabilirim ve ben de inşallah onun gibi başkalarına itici güç olabilirim. Güzel öğrenciler yetiştirebilirim. Ne mutlu bana o zaman. Yani iyi ki varsınız Leman Hoca. Sizi çok seviyorum hocam. Yani hep olun, hep beraber çalışalım inşallah. Daha nice nice uzun yıllara. Sizi çok seviyorum.
İyi ki hala öğretme aşkıyla bize bir şeyler aktarmaya çalışıyor. Leman Hocam, sizi çok seviyoruz. Her zaman bizimle olun.
Bu minyatür sanatını anlatmamın sınırı yok. Hakikaten çok seviyorum. Nefes almam gibi bir şey. Bazen sağlıkla ilgili sıkıntılarım olsa bile buraya gelirken eşim bana diyor ki ben seni akşamüstü eve döndüğünde göreceğim. <laughs> Tamamen canlanmış bir şekilde ki öğrencilerim de hepsi hepsi çok değerli öğrenciler.
Leman Dinçtürk deyince hocam, benim eşim, ailesinin annesi, halası, ailedeki içindeki kişilerin teyzesi, ondan sonra anneannesi, babaannesi olarak da belli bir bölümleri var. Bunlara rağmen Leman Dinçtürk tezhip ve minyatür sanatçısı olarak ön planda bir panoda görebileceğimiz kişidir.
Yani muhteşem destekçim, sağ kolum, her şeyim, her şeyim hakikaten hep destekçim oldu. Hele şimdi teknoloji ilerledikten sonra da internette yurt dışı bağlantıları bile kuruyor. Yani sağ kolum anlatamam ki her şeyimde. Sevincimi paylaşıyor, sıkıntılarımı paylaşıyor. Anlatamam gerçekten. İyi ki hayatımda.
Tabii kendisine şöyle teşekkür etmek istiyorum. Onun bu çalışmaları, bu gayreti beni de onun yanında bir arkadaş ve sanatına destek olmaya yardım eden bir kişi olarak fayda sağladı. Ben de hayatın emeklilik döneminde boşta kalmadım. Bir boşluk içine düşüp nerede durduralım desek Leman Hoca durmuyor. Sağlık sorunları olmasına rağmen talebe yetiştirmeye Büyükçekmece Belediyesi'nin kurslarında devam ediyor. Kendisi bu hızını alamadığı gibi halen şimdi eve gitse muhakkak en az yarım saatini masa başına geçmiş. Yine desenleriyle eksik desenlerini tamamlamak, dosyalarını düzenlemek gibi işlerle uğraştığını görürsünüz. Büyükçekmece Belediye Başkanım Sayın Hasan Akgün ve onunla beraber çalışan ekibine teşekkürlerimi ve saygılarımı sunmak isterim. Kendi adıma da önce çok teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsın Leman öğretmenim. Her zaman bu çalışmalarınla iftihar ettiğimi söylemek istiyorum. Teşekkür ederim.